Yayınıma hoş geldiniz. Katar'dan dudakları uçuklatan destek geldi. Ah Katar, ah Katar. Bu kardeşliğe daha neler Katar. Evet, Katar kendisinden bekleneni yaptı. Şimdi yayına geçeceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bu yayını dikkatle izlemeyi unutmayın. Katar'ın zor gününde yanındaydık. Bildiğiniz üzere Trump'ın tuttuğu küre Sisi, Selman ve BAE önderleri tarafından bir Katar kuşatmasıyla sonuçlanmıştı. Katar'ı paylaşacaklardı. Türkiye devreye girdi. Katar'a askeri birlikler sevk edildi. Katar'a askeri birlikler sevk edildikten sonra tabii ki Türkiye tonlarca gıda yardımı yaptı. Bunu bilmeyeniniz var mı? Tabii ki yok. Herkesin hıfzında. Şimdi Türkiye tabii ki Katar'dan da jestler gördü. Ama deprem öyle bir salladı ki Türkiye'yi, öyle bir yıkım yaptı ki tabii ki şaşkınlık derecesinde. Şimdi depremden sonra telefonlar susmadı ama baktık ki kardeş Azerbaycan ve Can, evet Can Katar hemen harekete geçti ve gerçekten sevineceğimiz ve bizleri mutlu eden gelişmeler başladı. Katar konteyner, evet 10.000 adet konteyneri Türkiye'ye yolladı. Bu ne hız ya Rabbim, bu ne hız, bu ne büyük hız değil mi? Evet, 10.000 konteyner Türkiye'ye yollandı. Konteyner bu kışta kıyamette çadırdan 1000 kat daha iyi. Tabii ki 10.000 aile onunla şenlenecek ve onunla bu geçici dönemde korunacak kıştan, yağmurdan, soğuktan. İşte bu konteynerlar artık Türkiye'ye yollandı ve bununla da kalmadı. Katar öyle bir adım attı ki tüyleriniz diken diken olacak. Tabii ki duygudan. Dünya Kupası. Dünya Kupası'nda Katar hem yayın gelirleri hem de diğer gelirleri katarsak dünya kadar gelir elde etti. Ve Dünya Kupası'ndan elde ettiği bu gelir tabii ki Katar için maddi anlamda çok büyük bir etki olmasa da tabii ki normal bir para olarak normal baktığınızda Katar çok zengin bir ülke ama bu gelir de tabii ki gurur verici ve onur eden bir gelir ve bu gelir Katar tarafından. Katar normal gelir olarak Dünya Kupası'ndan 1,5 milyar dolar elde etti. Finans gelirlerini de hesaba katarsak 8 milyar dolar elde etti. Düşünün, 8 milyar dolar. Örneğin Katar Türkiye'ye bu Dünya Kupası gelirlerinin tamamını veriyor.
Yok böyle diyen olacak mı? Yok tabii ki. Çünkü Katar bize ne katar? Sadece kardeşlik, sadece candanlık, sadece bir parça olmayı katar. Evet, gördüğünüz gibi Can Azerbaycan 1000'e yakın kurtarma ekibiyle koşuyor. Enerji ve diğer alanlarda büyük destek oluyor. Ekonomik anlamda elinden gelen her şeyi yapıyor. Gece gündüz Türkiye'deki gelişmeleri izliyor Azerbaycan lideri ve halkı büyük bir sevgiyle Türkiye'yi bağrına bastılar. Bunu tüylerimiz diken diken anlatıyoruz. Öyle ki gece gündüz çalışıyor Azerbaycanlı kardeşlerimiz. Onların hakkını nasıl öderiz? Ve can Azerbaycan, can Katar. Evet görün, bir anda 10.000 konteyner Türkiye'de ve yaklaşık ortalama 5 milyar dolar Dünya Kupası geliri Türkiye'ye. Ve dahası da var. Dünya Türkiye'ye akıyor. Dünya Türkiye'ye yöneliyor. Dünya Türkiye'deki depremin yaralarını sarmaya çalışıyor. Savaşın içinde olduğumuz Yunanistan'la bir anda deprem, daha önceki yayında belirttiğim gibi bir barış rüzgarları estirdi. İki ülkenin halkının, iki ülkenin insani değerlerinin birbirleriyle karşılaştığında ne güzel sonuçlar çıktığı da ortada. Yunan kurtarma ekiplerinin gelip Türkiye'de enkaz altından tabii ki çocukları çıkarması, böyle çabalamaları güzel bir şey. Ama şu bir gerçek ki, evet şu bir gerçek ki tabii ki bunların siyaseten ve ülkeler arası ilişkilerde de nüfuz etmesi şart. Evet, Türkiye'de dediğim gibi birçok tabii ki arama kurtarma faaliyetleri yürütüyorlar. İkinci kafilede geliyor Yunanistan'dan. 5 uçakta deprem desteği geliyor. Bu yardım komşu Yunanistan'dan. Komşu komşuya böyle olmalı. Ama tabii ki dedim ya, bu barış rüzgarlarına sonradan farklı şeyler eklenmemeli. Yani barış rüzgarları ve politikalar bu yönde ivme kazanmalı. Evet, Ermenistan'dan gelen ekip de çalışmaya başladı. Gece gündüz Türkiye düşmanlığı işlendiği bu ülkelerden şimdi kurtarma ekiplerinin gelmesi, insani değerleri işler görmemiz olumlu bir gelişme. İnşallah bunlar daim olur. Çünkü Osmanlı bu kadar, evet bu kadar yıl hüküm sürdüğü bu topraklarda o milletlerin rahat ve güven içinde yaşamasını sağladı. İşte dedim ya, Yunanistan, Ermenistan, bir taraftan İsrail. Evet, İsrail'in ekibi 450'yi aştı. Evet, İsrail Devleti deprem bölgesinde Sahra Hastanesi de kurmuş oldu. Gerçekten yoğun bir çalışma ve teknik ekip yığına yaptılar. Özellikle bu hastanenin önemli yanı şu, yaralıların ilk müdahaleleri, orta alandaki müdahaleleri ve gerekirse ameliyat edilebilecekleri donanıma sahip hastane olmaları. Yani savaş zamanında kurulan hastaneler.
Bir haberde Maraş'tan, Ruslar Maraş'ta hastane kurdu bu sabah. Savaşta şu anda Rusya ama gelip de hastane kurdular. Gerçekten şu bir gerçek ki, evet gerçek ki gurur duyulacak bir şey. Yani hem savaştasın hem de gelip burada Sahra Hastanesi kuruyorsun. Bu da Rusya'nın gerçekten, evet gerçekten yaptığı güzel bir adım. İşte Sahra Hastanesi'nden örnekler geliyor karşınıza. Evet, 12 yaşındaki bir çocuğu kurtardılar. Gerçekten teşekkürler İsrail ekibine. Sizlerle gurur duyuyoruz. Gelip 12 yaşındaki çocuğumuzun kurtulması ve tabii ki refaha ermesi için, oradaki o sıkıntıdan kurtulması için insani değerlerinizi yitirmediğiniz için hepinize teşekkürler. Evet, İsrail'den akın akın Sahra Hastanesi, uzman tabip, tıbbi hekim, doktor ve hemşire ve paramediklerden oluşan 230 kişilik acil yardım ekibi de Türkiye'ye geldi. Yüzlerce ton malzemeyle, ilaçlarla. Evet, 15 İsrail askeri kargo uçağı bu akşam Türkiye'ye ulaşarak bu adımları attı. Gerçekten güzel adımlar. Bu adımlar önemli adımlar. İnşallah bu adımların tabii ki daimi olur ve iki ülke arasındaki ilişkiler realist temeller altında ilerler. İsrail'in de politikalarında Türkiye'nin görüşlerini ve önerilerini dikkate alarak tabii ki politikalar yürütmesi de önemli. Gerçekten Türkiye'ye çok yoğun bir tabii ki destek yağmuru var. Avrupa ülkelerinden de var. Arama kurtarma ekipleri Macaristan, Polonya, İspanya ve tabii ki özellikle birçok ülkeden, İngiltere'den gelen, Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen ekipler de çok yoğun gayret içerisindeler. Büyük bir destek var Türkiye'ye. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.